Ne olur bütün ölmüşlerimize, cümle şehitlerimize, ahirete göçmüş ecdadımıza gani gani rahmet eyle ya Rabbi. Makamlarını cennet eyle. Sabır ver ya Rabbi. Kanayan yüreklere, dayanılmaz acılarla imtihan olan annelere, babalara, eşlere Hazreti Eyyub peygamberin sabrını ver ya Rabbi. Yakup peygamberin duasını ver ya Rabbi. Ey yüce Rahman, ya Rahman, ülkemize, dünyaya huzur ver ya Rabbi. Kardeşlik ver ya Rabbi. Birbirimize karşı merhamet ver ya Rabbi. Birbirini anlayan, dinleyen, konuştuğunda karşıdaki sözü anlamaya çalışan bir akıl, bir idrak ver ya Rabbi.